Topu vurma kabiliyeti var, vurmuyor.
Hoş geldiniz. Ne var ne yok?
Hocam nasılsınız?
Sizin maçınız ne zaman ya?
Hayırdır bugün tadın yok gibi.
Ya bize yirmi güne bir maç yazmışlar abi ya.
Yok ya.
Bizi öldürecekler.
Performansı düşürün, düşürsün diye.
E tabi düşmez mi abi bize maç?
Açıl açıl açıl. Geldi.
Biz genciz, bir açıldım mı bizim adamlar.
Açılmasına müsaade etmiyorlar.
yirmi gün.
Çok.
Vallahi ben yarın müdürümle bir konuşayım da sizi iki tane buraya bir antrenmana çeksin. Olmaz mı abi?
Antrenman yormuyor abi.
Gerçi o da o da o da şöyle. Değil mi? O da
Kendi aranda oynuyor.
Olmaz o.
o da o da yok.
Şu arkadaş da çek de.
Şey olacak ya, mesela karşıda takım olacak ki hem zevk verecek hem gücünü deneyecek. Öbür kendi aranda olduğu zaman
Gücünü arttırıyor abi, gücü arttırıyor.
O ne kadar şey yaparsa maçın havasını almıyor.
öbür türlü kendi aranda oldu mu iş şey şey olur hani basit olur.
Hadi Raşit yaz bunu.
Maçın havasını vermiyor.
Performans sağlayamazsın, evet. Maç havası veremezsin. Antrenman havasını geçer. O zaman tadı olmaz.
Şimdi bu adamlar üçüncü maç mı yapıyor? Bizim grupta bir de
Mesela daha birinci maçı ya.
Tamam, diğerleri.
Arkaya bak beri beri.
Bunlar iki maç sonra karşılaşsın abi.
Tamam çok iyi.
Ha, haftaya da bunlar bizim bunlar işte.
Öyle mi? Siz bunlarla mı oynuyorsunuz?
Raşit iste Raşit.
Ama sizin takım bu sene iyi ya. Maşallah. Geçen sene yok ama ama oynuyorlar adam.
Ekstra bir şey yok ki abi.
Maçta setinde güzel oynuyorlar.
Yok şey yok ki.
O zaman teknik kapasitesi artmış takım.
Hı.
Tabii.
Öyle değil mi hocam? Yani gerçekten
Raşit Hakan abi sende.
Kaleci desen. Ama bir baksın fiziğe.
yani profesyonel, profesyonel gibi.
Fizik var ama yok yani.
Yani tabii canım.
Elimizden geldiğince
Her fiziği olandan marifet olsa.
Gol verdi abi, gol verdi.
İleri ya, kaleye değil, kaleye değil.
Gol gol.
Tamam faul
Ayağını kıramıyor. Nereye başladın?
Ne yiyorsun?
<laughs> Sana ne?
Öyle bir şey bak ya bakalım ya.
<laughs> Üç saatim geldi.
Merak götürmüyor mu?
Orada
Oyna tekten. Dokun.
diyor.
Ya her şey kendimi vuracaksın ya. Adam boş önünde.
On
Bir bakar, iki bakar, sinir atıyor adam, kula satıyor adam.
Be. Sen Hayır ya uğraşma
Böyle sürükler kendine kavalıyıp onlardan biri sürükler.
Biz de seyirciyiz abi, neden laf edemez miyiz ya?
Seyircinin özgürlüğü vardır.
He, seyircinin özgürlüğü bu ya.
Ben burada bir kamera kurdu. Bizim hemşeriyi çekecek, ondan gari izleyecek, ondan gari bir madde bulsun gari, komedi gibi.
Kapı açık, dikkat.
Ha, iyi bu.
Hadi bakalım yap şunları, yap şunları.
İyi bu ya, ne diyor?
Haydar nasıl?
Aynı yerdesiniz, bravo. Devam et. Tam komedi ya. Bu.
Bir mi bir o kadar diyorum bak gittiğinde de diyorum konuşma. Otur işini yap, sen kendi işini yap.
O ana atıyor bak orada. Ne kadar katmıyor. Ben gördüm.
Burada yine diyor mu?
Attı kendini ya.
Hala aynı ya, hiç değişmiyor ya. Dinlemiyor ya, hiç dinlemiyor. Ya hocam bir adam yedi senesi yetmişe değiştirebilir mi adam ya?
Ya öyle de elli sefer diyorum İbo bak diyorum sen şey ya.
Huy çıkar, can çıkar, ne can çıkar, huy çıkar.
Sen otur kenarda maçını takip et. Çağırırsa gidersin.
Vur, vur, işte böyle vur diyor, bak bu yetenek var işte vur diyor. Bu adam vur diyor ya.
Hocam ceza sahası için çek bak, yarışıklık
Niye?
Ne diyeyim?
var orada. Belki vara gider.
Yani bir adam gerginse şeyse.
Ya işte, işte o ana denk gelirse sıkıntı zaten.
He.
Aman be!
Gerek yok. Hadi hadi hey.
Yeter ne diyor?
Mesela.
Sen yap.
Moral bozma, hadi döner o. Dere dere.
Gelme oynatma, oynatma gelme. Şeyi kesiyor. Sinyali kesiyor.
Pili zayıfladı herhalde. Hızlı oyna.